Yağmur var, çok sevdiğim rüzgarda. Bugün pazar, daha uyanmadı komşular. Damların üzerinde kuşlar, daha rahatlar. Radyolarda eski şarkılar çalıyorlar bu saatlerde. Gönül penceresinden ansızın bakıp geçenlere doğru. Yağmur da var, çok sevdiğim rüzgarda. Daha uyanmadı komşular. Bugün pazar, ben seni çok özledim. Dışarı çıkmak istiyor canım. Tek başına haytalık etmek. Islanmak pazar sabahında yağmurda. Boş caddelerde dolaşmak. Vitrinlere bakmak. Sinemaların afişlerini, sokakların isimlerini. Telefon kulübelerinde uyuyan çocuklara bir merhaba demek sessizce. Sahilde martılara simit atmak. Otobüslerin ilk seferlerine binmek, gitmek istiyor canım hayatın gittiği yer. Islık çalıp şarkılar uydurmak kendi kendine, fırından taze ekmek alıp buğusunu çekmek içine. Ve ben seni çok özledim. tam böyle bir şey. Çiçeğe su yürümesi, bebeğin ağlaması, toprağın uyanması, yağmurun yağması, ateşin sıcağı, bu pazar sabahı tam böyle bir şey. Bir sabahçı kahvesine uğramak, bir bardak çay, taze dem kokusu, yani hayatın atar damarlarında dolaşmak, bölmeden şehrin uykusu. Bir şiir yazmak pazar bulmacasının boş karelerini, ...tam böyle bir şey... ...hesapsız, gölgesiz... ...bedelsiz, kimsesiz... ...bir şiir yazmak... ...bir bardak çay içmek... ...sokaklarda gezmek... ...yağmurda ıslanmak... ...hemen seni çok özledim... ...yağmurda var... ...çok sevdiğim rüzgarda... ...bugün pazar... ...daha uyanmadı komşular... ...damların üzerinde kuşlar daha rahatla. Radyolarda eski şarkılar çalıyorlar bu saatlerde. Gönül penceresinden ansızın bakıp geçenlere doldu. Yağmur da var, çok sevdiğim rüzgarda. Bugün pazar ve ben seni